Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı son derece pratik ve inanılmaz lezzetli olan peynirli ve tane haşhaşlı harika bir mayasız poğaça yapacağız. Bu poğaça tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, poğaçamızın hamuru için uygun bir yoğurma kabına oda ısısında güzel bir şekilde yumuşamış olan iki yüz gram yağı alıyorum ve üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir tanesinin sarısını üzeri için ayırmış olduğum iki tane yumurta ve bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Daha sonra malzemeleri bir spatula ile şöyle bir karıştırıyorum. Malzemeler karıştıktan sonra un kabımı yanıma alıyorum. Öncelikle undan az bir miktar koyuyorum ve üzerine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı haşhaş ve iki paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve daha sonra hamur biraz toparlanana kadar azar azar un ilave ederek ilk etapta spatula ile karıştırmaya başlıyorum. Hamur toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Şimdi istediğim kıvama gelene kadar yine azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben de gördüğünüz gibi unumu azar azar ekleyerek hamurumu yoğurdum ve bugün toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Her zaman yaptığımız mayasız poğaça hamurlarından bir tık daha yumuşak fakat ele yapışmayan harika bir kıvamı var gördüğünüz gibi. Poğaçamızın hamuru hazır. Şimdi poğaçalara şekil verme işlemine geçmeden önce küçük bir mandalina büyüklüğünde kopartarak yuvarlıyorum ve beze haline getirdikten sonra bir tabağa alıyorum. Hepsini aynı şekilde beze haline getirerek hazırlıyorum. Ve bezelerimizi tamamladıktan sonra poğaçalarımıza şekil verme işlemine geçebiliriz.
Evet, poğaçaların içinde kullanmak için yüz elli gram kadar beyaz peynire bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu ve bir tane yumurta akı ilave ederek güzelce karıştırdım. Ben bugün poğaçaları peynirli yaptım. Fakat dilediğiniz iç malzemeyle de yapabilirsiniz. Yalnız peynir çok yakışıyor, kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi hazırlamış olduğum bezelerden bir tane alarak tezgahın üzerinde elimle hafifçe açtırıyorum ve hazırlamış olduğum peynirli iç malzemeden koyuyorum. Daha sonra kapatarak kapatmış olduğum kısmı güzelce sıkıştırıyorum ve elimle toparlayıp videoda gördüğünüz gibi şekil verdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum ve poğaçaların hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Ve poğaçaların hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamladım. Gördüğünüz gibi tam bir fırın tepsisi poğaça çıktı. Bu arada fırınımı alt üst yüz doksan derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken poğaçaların üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum ve daha sonra biraz mavi haşhaş serpiyorum ve önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, poğaçalar pişti ve fırından çıkarttım. Her zaman söylediğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek aynen videoda gördüğünüz gibi altları ve üzeri güzelce kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Şu an harika kokuyorlar ve hala çok sıcaklar. Fakat sizlere yakından da göstermek istiyorum ve bu arada bütün samimiyetimle belirtmek istiyorum ki yiyen herkesin hayran kalıp tarifini istediği inanılmaz lezzetli, şahane bir poğaça oldu gerçekten. O yüzden sizler de bu poğaça tarifini hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve ben de sizlere ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.